Selamlar getirdim. Kendisi maalesef burada olamadı. Sağlık sorunları sebebiyle. Yani el veledü sirri ebihi diye bir laf vardır. Yani ben ne kadar sırrı olabildim bilemem ama aslında çok da esrarengiz bir adam değilimdir. Ama bu ağır vazifeyi bugün yüklendim. Size bey babam Mertol Tulum tarafından hazırlanmış bir açılış konuşmasını takdim edeceğim. Babamın konuşmasına geçmeden evvel bir şeyi paylaşmak istiyorum sizinle. Ben bu kurul odasında, yani bu arada ben de bu üniversitenin mezunuyum. İlk asistanlığım bu koridorlarda geçti. Burada 28 Şubat döneminde önce bey babam Mertol Tulum 57 yaşında istifa edip ayrılmak zorunda kalmıştı. Onun ardından da ben istifa etmek zorunda kaldım devlet memuriyetinden. Bu kurul odasında en son bulunduğum günü hatırlıyorum. 28 Şubat günleriydi. Bu kürsü o zaman bu pencerenin önündeydi. Bu kurul odasında bütün Edebiyat Fakültesi öğretim üyeleri toplandı. Ve yüzümüze karşı, bunu hatırlayanlar da içimizde var hala, ve yüzümüze karşı dendi ki, Edebiyat Fakültesi'nde namaz kılma utancını hepiniz yaşamalısınız. Bunu söyleyen Kemal Alemdaroğlu'ydu. Ve bir tek itiraz eden kişi vardı. Şu anda bana bakıyor karşıda. Süha Göney. Kalkıp demişti ki, dekanımız da o zaman, Edebiyat Fakültesi'nde geçmişte namaz kılındı. Bugün de kılınıyor ve yine kılınacak Sayın Hocam demişti. Kendisini ilenç ile anıyorum ve ırktaşlarını peşine takıp mezbahaya götüren en baştaki koça Türkçe'de kösemen denir. Onun da bir kösemeni vardı. Adını anmayacağım. Bilenler bilir. Onu da ilençle anıyorum. Bu vesileyle ve Sayın Süha Göney'i de hala yaşamakta. Hayırla yad ediyorum. Evet, şimdi açılış konuşmama geçmek istiyorum.
Hiçbir alfabe bir dilin seslerini tam ve eksiksiz olarak temsil etmeye yeterli değildir. Çünkü zamanın akışında dilin sesleri sürekli değişir. Mesela bugün iyi dediğimiz kelime 8. yüzyıl Türkçesinde edgü biçiminde idi. Takip etme imkanımız olabilseydi 4. yüzyılda kim bilir nasıldı? Veya 25. yüzyılda nasıl olacak? Yine 8. yüzyıl Türkçesinde sahip, malik, hüdavent anlamına gelen idi kelimesi eski Anadolu Türkçesi metinlerinde is ve issi biçimine bürünmüştür. Bugün ise ıssız sıfatının tabanında ıs olarak varlığını sürdürmektedir. Yazı, insanların bilgi aktarmak için yaptıkları girişimlerin sonucundan doğmuştur. İlk girişimler bundan 20.000 yıl kadar önce çizilen mağara resimleri ile 10.000 yıl kadar önce muhasebecilere atılan ilk adımlar gibi görülen kilden yapılmış yadigarlardır. Bunlar yazının basit öncüleri sayılır. Bir nevi alfabe yazısına benzeyen yazı ise yalnızca 3000 yıl öncesinden kalan kitabelere dayandırılabilir. Birçoğu deşifre edilmemiş ve belki de büyük olayların dokümanları olmayan bu kitabeler her şeyden önce insanın düşünüleni ve söyleneni aktarıp saklayacak bir kayıt arama yolunda sürekli bir arayış ve gayret içinde olduğunu gösterir. İnsanın varlığı olduğu gibi gösteren ve ortak semboller halinde aynı şeyi ifadede belki de çok basit bir anlaşma sağlamış olan resimlerden, varlıkla sembol arasındaki ilginin giderek mücerretleşmesiyle kelime yazısını, kelimeleri belirten sembollerden o kelimelerin sesini kullanarak sesleri belirten sembol gruplarını, yani heceli yazıyı bulmasıyla sürüp gelen bu arayışı, nihayet hecenin kurucu sesi ünlüleri de aynı sembollerle göstererek her yalın sembolün ayrı bir sesi karşıladığı alfabe yazısını geliştirmesiyle sonuçlanmış, böylece insan dilinin bütün seslerini aktarabilecek yazı sistemi kurabilmiştir. İnsan dilinin sesleri, yani fonemler, aslında sınırlı ve bir bakıma ortaktır. Her dilde birçoğu başka dillerle ortak seslerin sayısı 25-30 kadardır.
Ancak bunların her birinin çeşitleri vardır. Nitelikleri bakımından dilden dile az farklı olan sesler, çeşitleri bakımından ise birbirlerinden oldukça farklıdırlar. İşte çeşitleriyle birlikte bir dilin yapısını kuran seslere o dilin sesleri diyoruz. Bu açıdan ele alındığında her dilin kendine has sesleriyle bu seslerle kurulmuş bir sistemi vardır ve dilin kullandığı alfabe sahip olduğu sesleri karşılayabilecek yeterlilikte, dolayısıyla birbirinden az çok farklı olmak durumundadır. Dilin her sesinin ayrı bir sembolle karşılandığı bir yazı sistemi kurmuş olan insanlık, bu sistemi uygularken kullandığı sembolleri de konuşma dilinin gereklerine uymak için değişikliğe uğratmak ihtiyacını duymuş, böylece çoğu kez aynı esasa dayansa da ayrı milletlerin kullandığı farklı semboller ortaya çıkmıştır. Bugünkü ileri milletlerin yazılarında harf dediğimiz sembol ve sembol öbekleri bir ses karşılığıdır. Her dilin kullandığı harf topluluğu o dilin alfabesini meydana getirmektedir. Bir alfabenin yeterliliği, dilin sistemini aksettiren seslerini, yani fonemlerini karşılamakta kullandığı sembollerin yeterliği ile ölçülür. Dilimiz farklı zaman ve coğrafyalarda ve o günün şartları içinde başlıcaları Köktürk, Uygur, Arap, Latin ve Kiril olmak üzere ondan fazla alfabe kullanmıştır. Bütün bu alfabelerin harf dediğimiz sembol sayıları farklıdır. Dolayısıyla dilimizin o gün için yazıya esas olan konuşma lehçesindeki seslerini temsilde yeterlilik dereceleri de farklı olmuştur. Bunlar arasında en uzun süre kullanılanı Arap asıllı alfabedir. Yaklaşık 1000 yıl boyunca kullandığımız bu alfabe aslında Fenikelilerin yazı sistemlerinden doğan ilk alfabetik yazı biçimidir ve bugün dünyada kullanılmakta olan birçok alfabenin ortak kaynağıdır. Ne var ki bu yazı biçiminin daha sonra geliştirilen yazı sistemiyle karşılaştırıldığında sembollerin hecelerin yerini tutması esasına dayanan menşeinde olduğu gibi ünlüleri ayrı varlıklar olarak tanımamak <clears throat> Dolayısıyla ünlü sembolleri bulunmamak gibi çok önemli bir eksiğinin bulunduğu görülür. Bu yazı sistemine dayanan Arapça ve İbranice gibi dillerin alfabeleri modern metinlerde bile geniş ölçüde ünsüz sembolleri, yani konsonantlar ihtiva etmektedir. Şüphesiz bu durum ayrı bir varlık olan her ses için ayrı sembolleri bulunan alfabelere kıyasla yalnız bu diller için değil, aynı alfabeyi kullanan başka diller için de ortaya koyduğu problemler açısından çok önemlidir. Arap harflerinin Türkler tarafından kabulünden sonra Arapça ve Farsça kelimeler ait oldukları dillerdeki biçimleriyle Türkçe'ye geçmiş, ancak bu durum Türkçe kelimelerin yazılmasında ortaya çıkan ana problem yanında bir de bu gibi kelimelerde kısa ünlülerin sembolsüz, yani harfsiz yazılması yüzünden başka ve çok mühim bir başka problemin doğmasına yol açmıştır. Dilimize giren pek çok Arapça ve Farsça kelime yüzünden Türkçe bir metnin okunmasında büyük güçlüklerle karşılaşılmış, bunun sonucu olarak da sistemi Türkçeden tamamen farklı diller olan Arapça ve Farsçanın öğrenilmesi kaçınılmaz olmuştur. Bu durum Osmanlı toplumunda dilin iki katmanlı olmasına sebep olmuştur. Bir, okumuşların dili, iki, halk dili. Halk, ilgili dillerden geçen kelimeleri kendi dilinin ses kanunlarına uydurmuştur. Yani halksalaştırmıştır. Şöyle bir karşılaştırma yapalım. Mesela tahbaz alıntılandığı zaman da aslında davul yerine kullanılıyordu ama şu anda davlumbaz dediğimiz kelime duman siperi, gılbal, gırbal, kalbur, perek, matbah, mutfak. Halk bunları avamlaştırıyor. Cerre eskal, ceraskal yani palanga, avare, avara, kümesten kaçmış güvercin, nerduvan, merdiven, haste, hasta ve bu örnekleri çoğaltmak pek mümkün. Sesle anlam arasında nasıl bir yaprağın iki yüzü olmak gibi ayrılmaz bir ilgi ve bütünlük varsa, konuşma seslerini aksettiren yazı ile ses arasında da öyle bir ilgi ve bütünlük vardır. Sesle yazı arasında bulunacak bütünlük, doğru ve kolay yazmayı ne denli sağlarsa, yazıda bir takım seslerin eksik bırakılması da okumayı, tabii olarak da anlamayı o denli güçleştirir. Bu ise bildiğimiz bir dilin yazısını tam olarak okuyamamak gibi çok önemli bir sakınca doğurur.
İşte Arap alfabesinin kabulünden sonra Türkçe'ye ait olduğu dillerdeki biçimleri de geçmiş olan pek çok Arapça ve Farsça kelime yüzünden Türkçe bir metnin okunmasında büyük güçlüklerle karşılaşılmış, bunun sonucu olarak da sistemi Türkçeden tamamen farklı bir dil olan Arapçanın öğrenilmesi kaçınılmaz olmuştur. Ancak asıl mesele Türkçe kelimelerin bu alfabenin harfleriyle yazılışında karşılaşılan güçlükler ve bu yüzden de içine düşülen çıkmazlardı. Burada ayrıntıya girmeden genel bir değerlendirmeyle yetinmek zorundayım. Ünlü ses işaretlerini göstermek açısından karşılaşılan güçlükler. Klasik Arapçanın bazen kısa, bazen uzun söylenen üç ünlüsü vardır. A, I, U. Ancak Arap alfabesi kısa ünlüleri ayrı dil varlıkları olarak tanımaz ve bunlar için ayrı harflere yer vermez. Uzun ünlüler içinse Arap yazısında med harfleri denilen ve kelimede bir ünsüzden sonra elif, vav, ye biçiminde yazılan üç harf kullanılmaktadır. Ancak bunlar aynı zamanda ünsüz harfleri olduklarından yine bağımsız ünlü sembolleri sayılamazlar ve yalnızca aslında yazılmayan kısa ünlülerin uzunluğunu ifade etmek görevini yüklenmiş yardımcı işaretler yerindedirler. Bununla birlikte Arap yazısında ünlüler ve doğru heceleme için hareke denilen bir takım başka işaretler kullanılmıştır. Ancak bunlara günlük yazıda yer verilmesi söz konusu olmamış ve kullanım yeri Kur'an ve çocuklar için yazılmış elifba türünden kitaplarla sınırlı kalmıştır. İşte Arap alfabesini aynen alan Türkler, daha önce almış olan Farslar gibi kendi ünlülerini yazmakta bu alfabeyi bir türlü eksik ve yetersiz haliyle kabullenmek zorunda kalmışlardır. Bundan doğan imla tarzı da kaçınılmaz olarak eksik, kusurlu ve yetersiz olmuştur. Arapçanın uzunlu kısalı 3 ünlüsüne karşılık Türkçenin 8, kapalı e'yi de kabul edersek 9 ünlüsü vardır. Türkçe bu zengin ünlü sistemini kabul ettiği alfabenin ihtiva ettiği harfler ve yardımcı işaretlerle karşılamak zorunda kalmıştı. Başvurulan ilk çare, Arapçada uzun ünlüler için kullanılmakta olan 3 harfi, yani med harflerini Türkçenin kısa ünlüleri yerine kullanmaktı. Nitekim Uygur yazı geleneğinin bir devamı olarak ilk metinlerden itibaren yazıya ilk tatbik edilen esas bu olmuştur. Buna sonraları hareke denilen yardımcı işaretler de eklenmiş, ancak bu da mevcut yetersizliğe çare olamamıştır.
Hareke kullanımının yaygınlaşması bir başka olumsuzluk daha getirmiş, kısa ünlüler için önceleri kullanıldığını söylediğimiz harfler de zamanla lüzumsuz sayılıp terk edilerek Türkçe kelimelerin imlası giderek Arapça asıllı kelimelerin imlasına yaklaştırılmıştır. Bu yeni gelişme hareketsiz yazılan metinlerde Arapça ve Farsça kelimeler yanında Türkçe kelimelerin okunmasının da büyük ölçüde zorlaşmasına yol açmıştır. Aslında imla harfleri denilen başlıca vav ve ye olmak üzere harfler de kelime bünyesine katılmayan, kullanılması isteğe bağlı diğer yardımcı işaretler gibi Arapçanın yalnız uzunlu kısalı üç ünlüsü, yani A, I, U için kullanılan yazı malzemeleriydi. Ve Türkçenin zengin ünlü, yani vokal sistemini karşılamaları mümkün değildi. Nitekim düz ünlülerimizden A'nın elif ile E'nin başta üstünlü elif, ortada üstün ile karşılanabildiğini kabul edersek, diğer düz ünlülerimiz I ve İ ile yuvarlak ünlülerimiz olan O, Ö, U, Ü'nün ayrı ses değerlerini gösterebilmek hiçbir yolla mümkün olmamıştır. Yakın zamanlarda bu alfabenin ıslahı yolundaki gayretlerin ünlüler üzerine yoğunlaşması da bu sebeptendir. Ünsüz ses işaretlerini göstermek açısından karşılaşılan güçlükler. Arapçanın fonetik sisteminde Türkçeden farklı çeşitli sesler mevcuttur. Ve bunlar alfabede ayrı ayrı harflerle karşılanmıştır. Türkçede Arapçanın gırtlak ve boğaz sesleri hemze, ayın, ha ile diş arası sesleri peltek Z, peltek Z bulunmadığı gibi D, S, T, Z gibi seslerin kapanmalı, yani empatik türleri de yoktur. Bunun içindir ki Arap alfabesinde şu Yasin'de gördüğümüz sesler hemzeden başlıyor, peltek S, H şeklinde gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Bu seslerin Türkçe kelimelerde kullanılması söz konusu olamazdı. Bunlardan sad ve t'nın Türkçenin bazı kelimelerinde kullanılması zamanla oldukça yaygınlık kazanmasına rağmen bu kullanış Türkçe'de o kelimelerin, daha doğrusu bu harflerin bulunduğu hecenin kalın ünlü olduğunu belirtmek amacına dönük olmuş. Yani bu ünsüz harfleri tıpkı kaf ve kef gibi ünlü değerlerini belirtmek için kullanılma yoluna gidilmiştir. Seyrek olarak kaz, zır gibi örneklerde görülen z harfinin de aynı amaçla kullanıldığı anlaşılmaktadır.
Arap alfabesinin kabulüyle bu harflerin de aynen alınması, Türkçe'ye giren Arapça kelimelerin o dildeki biçimleriyle yazılmak istenmesinin bir sonucu idi. Tabii bu durum her şeyden önce kısa ünlülerin yazıda gösterilmemesi yüzünden Arapça ve Farsça kelimelerin okunuşunda karşılaşılan problemlerin yanına bu defa bu harfleri içinde bulunduran kelimelerin yazılışıyla ilgili yeni ve önemli bir problem koydu. Dile giren bu çeşit kelimeler şüphesiz Türkçenin sesleriyle seslendirilmiştir. Söyleyişte bulunmayan veya yer bulması genel anlamda mümkün olmayan seslere yer verilmek istenmesi, bu seslerin alfabede bulunan işaretlerinin, yani harflerinin hangi kelimelerde bulunduğunu bellemek mecburiyetini doğuruyordu. Ve tahmin edileceği gibi bu oldukça zor bir şeydi. Bu yüzden eski yeni pek çok metinde iyi tahsil görmüş kişilerin bile bir Arapça veya Farsça kelimede bulunması gereken ünsüzü karıştırdıklarına şahit olunur. İşin bir başka veçesi bir ünsüzün ses bakımından iki ayrı değerde olabilmesidir. Mesela Türkçe'de biri kalın, diğeri de ince avurt sesi olmak üzere iki ayrı L vardır. Yani biri önlü ve biri artlı iki ayrı L. Türkçe bir kelimede ünlünün sırası L'nin ses değerini belirler. Karşılaştıralım. Kalmak, gelmek. K için de aynı durum söz konusudur. Yani Türkçe kelimeler için problem yoktur. Diğer yandan Arapçada kalın L bulunmaz. Mesela akıl, akıl sahibi gibi bir kelimedeki L sesinin günümüz Türkçe konuşucuları tarafından akil diye seslendirilebilmektedir. Arapçada akil diye de bir kelime vardır. Akil ekletmekten, akil Arapçada yiyici, obur anlamına gelmektedir. Bu ünsüzler bakımından doğan güçlüklerin Türkçe olmayan kelimeleri ilgilendiren yanıdır. Öte yandan Türkçe'de Arapçanın tanımadığı bir takım ünsüzler vardır. Bunlar P, Ç, G ve yenisi N'dir. Yani nazal N. İlk üçü Farsçada da bulunan seslerdi. Aynı alfabeyi Türklerden önce kabul etmiş olan Farslar bunlardan P ve Ç için iki yeni şekil geliştirmişler. Türkçe'de ihtiyacı olduğu için onları alfabesine katmıştı. Ne var ki Arapçadan geçen kelimelerde bulunmadığı ve birbirlerine çok benzediği için Türkçe kelimelerde Ç ve P seslerinin karşılığı olarak benimsenen bu harfler pek dikkatsiz ve özensiz bir kullanışla B ve C seslerinin karşılığı olan, yaşta gördüğünüz gibi ile karıştırılmıştır. Bu yüzden Arap harfli metinlere dayanarak Türkçe'de bu seslerin değişimiyle ilgili sağlıklı sonuçlara ulaşabilmek mümkün değildir. Aynı durum G sesi için de söz konusu olmuştur. Farslar kendi dillerinde de bulunan bu sesi Arapçanın kef harfinin üstüne bir keşide koyarak, yani kaf-ı Farsi dediğimiz harf, sorunu halletme yoluna gitmişlerse de bu değişik işaretin Türkçe'de pek benimsenmediğinden K ve G seslerinin yazıda ayrımı da çözümsüz kalmıştır. Türkçenin iki büyük kolundaki Doğu ve Batı Türkçesi, K, G değişiminin seyrini takip edebilmek de yine alfabe yetersizliği yüzünden mümkün olmaz. Bu sesin kimi durumlarda süreklilik kazanıp y'leşmesi ise aynı sebeple daha güç aydınlatılabilir bir meseledir. Mesela beğenmek, beğenmek, bey, bey gibi. Ne Arapça ne de Farsça'da bulunan Türkçe'ye has genisi n'ye gelince başlangıçta bu ses nun kef ile karşılanmış ama Türkçenin yayıldığı bütün sahalarda yaygınlık kazanamamıştır. Batı Türkçesinde bu sesin değeri de kef üzerinde kalmıştır. Bu durum üç ayrı sesin, yani fonemin aynı harfle yazılması sonucunu doğurmuştur ki okumada ne gibi güçlüklere yol açmış olduğunu tahmin edebilirsiniz. Tabii dil araştırmalarında bu yüzden karşılaşılan problemler ise meselenin bir başka yanıdır. Yazı aslında çok basit, konuşma seslerini aksettirmek bakımından pek yetersiz bir işaretler sistemidir. Seslerin çeşitlerini göstermeye yetmediği gibi kelimenin vurgusunu ve cümlenin ezgisini de göstermez. Açıkçası sözü ancak kaba taslak tespit etmeye yarar. Böyle olmakla birlikte bir dilin kullandığı alfabe o dilin asli seslerini, yani fonemlerini karşılamakta mümkün olduğunca yeterli olabilmelidir. Dilimize 1000 yıl boyunca hizmet etmiş, bizimle yaşayıp bizi saklamış olan Arap alfabesi ne yazık ki dilimizin asli seslerini verebilmek bakımından oldukça elverişsizdi. Bu elverişsizlik yüzünden karşılaşılan güçlükler, özellikle de imlada doğan kargaşa yüzyıllar boyunca sürüp gitmiştir. Haddi zatında bahis konusu elverişsizlikler farklı oranlarda da olsa Türklerin tarih boyunca kullandıkları diğer alfabeler için de geçerliydi.
Türkiye tarihinde alfabe tartışmasının <clears throat> ilk açıldığı dönem Tanzimat dönemi olmuştur. Tartışmayı ilk açanlar ise Cevdet ve Münif Paşalardır. 1863'te Sultan Abdülmecit saltanatında modern Azerbaycan edebiyatının kurucusu Mirza Fetali Ahunzade bu meseleyi müzakere etmek için İstanbul'a gelmişti. Ama bu ziyaretin neticesinde umduğunu bulamamış, bir mecidiye nişanı ile yolculanmıştı. Daha sonra başta Ali Suavi, Namık Kemal, Şemsettin Sami, Enver Paşa, Gaspıralı İsmail olmak üzere birçok devlet adamı, asker, dilci, edebiyatçı, düşünür, harflerin ıslahı doğrultusunda görüş bildirir. Arap harflerinin ıslahı çalışmaları çerçevesinde birçok cemiyet kurulmuştur. Bunlardan ilki Tamir-i Maarif ve Islah-ı Huruf Cemiyeti'dir. Neredeyse 100 yılı bulan bu uzun sürecin sonunda Türkiye Türklerinin 1 Kasım 1928 tarihinde kabul ederek benimsediği Latin asıllı yeni Türk alfabesi her ses için bir işaret, yani bir harf ve her işaret için bir ses esasına dayandırıldığı için yazı lehçemizin seslerini karşılamak bakımından oldukça yeterlidir. Aslında bazı seslerin ayrı sesler oldukları halde bir ses çeşidi sayılması yüzünden bu alfabenin de bugünkü haliyle dilimizin bütün seslerini karşıladığı, dolayısıyla tam ve mükemmel bir alfabe olduğu söylenemez. Ancak Arap asıllı eski alfabemize göre çok daha yeterli olduğu muhakkaktır. Ve yapılabilecek küçük işaret eklemeleriyle Türkçe için en mükemmel alfabe olma özelliği değişmeyecek bir alfabe sayılmalıdır. Latin alfabesi esaslı Türk Dünyası Ortak Alfabesi müzakerelerinin yürütüldüğü bir süreçte düzenlediğiniz bu sempozyum bu uğurda atılmış çok önemli bir adımdır. Lakin yukarıda da temas edildiği üzere bu uğurda atılacak daha pek mühim adımlar olduğu da göz ardı edilmemelidir. Başta Profesör Doktor Ali Şükrü Çorum olmak üzere sempozyum tertip heyetini ve sempozyuma değerli tebliğleriyle katkı sağlayan bilim insanlarını yürekten kutluyorum. Şu an aranızda olamasam da her birinize sesimi duyurmuş olduğumdan zerrece kuşkum yok. Unutulmamak ve vefa ne güzel nasiptir. Geçmişte ve günümüzde bu meseleye dair çalışanlara şükran borcumuz vardır. Geçenlerin ruhları şad, kalanların ömrü bereketli olsun. Teşekkür ediyorum.
Hocam, sizi bir kez daha tutacağız. Müsaade buyuracağız sahnede.
Çok teşekkür ediyorum kitaplarınız için, sunumunuz için. Efendim ben Profesör Doktor Mertol hocamızı anons edince gözüm hocamızı aradı. Hocamız gelince bu bilgi bana verilmedi. Keşke verilseydi. Efendim, Profesör Doktor Mertol Tulum hocamızın adına oğlu Profesör Doktor Mehmet Mahur Tulum beyefendi efendim sunumlarını gerçekleştirdiler. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi günün anısına bir plaket takdimi olacak. Türkiye Dil Edebiyat Derneği Genel Başkanımız, Sayın Vekilimiz Ekrem Erdem Beyefendi takdimleri için efendim sahneye davet ediyorum. Kıymetli hocam, buyurun. Kıymetli hocamıza çok teşekkür ediyoruz tekrar.